Gelecekteki hekimlerini, diş hekimlerini, tıp doktorlarını bir görmek isterim. Kimler onlar? Tıp okuyacaklar, tıp, tıp, tıp. Tıpçılar, geleceğin doktorları, hedefi, hayali doktor olanlar. Bir göreyim şöyle doktorlarımızı, hekimlerimizi bir göreyim. Geleceğimizin mühendisleri, elektronik, işte ne bileyim yeni nesil bir sürü bilgisayar mühendisliğinden tutun çok sayıda mühendislikler çıktı. Ve ben geleceğimizin mühendislerini bir göreyim şöyle. Mühendis arkadaşlarım kimler onlar? Mühendisler, mühendisler. Geleceğin hukukçularını bir göreyim, hukukçuları. Avukatlar, efendim hakimler, savcılar, onları bir görelim. Kimlerin hayali, hedefi hakim olmak, savcı olmak, avukat olmak? Kimler iktisatçı olacak, ekonomi okuyacak, işletme okuyacak, ekonomist olacak, bir iş insanı olacak? Geleceğin bilim insanlarını bir göreyim, icatçıları, mucitçileri, mucitleri. El kaldırmayanların yok mu bir hayali, geleceği bir şey? Geleceğin eğitimcilerini görelim şöyle. Akademisyenlerini, profesörleri, öğretmenleri, onları bir görelim. Evet, hemen hemen şöyle bir aklınızda, hayalinizde gelecekle ilgili bir düşünce var. Bir şeyler düşünüyorsunuz ve gelecekte veya düşünmeyen arkadaşlarım, şimdi bir hayali, hedefi olmayan arkadaşlarımız da şöyle bir şey oluşturabilir. Yani bir puan hedefi koyarsınız kendinize. Dersiniz benim hayalim işte 500 tam puan almak, işte 480 tam puana yakın bir puan almak gibi. Böyle bir hedef koyabilirsiniz. Puan hedefi koyabilirsiniz kendinize. Böyle olursa bilinç dışı dediğimiz bir yapımız, bir bilinç yapımız var. Şu anki şu şeylere akılla, mantıkla hareket ettiğimiz bir bilinç yapımız var. Bir de bilinç dışı dediğimiz bir yapımız var ki siz bu bilinç dışı yapınızı farkında olmadan düşüncelerinizle, kullandığınız kelime ve cümlelerle programlarsınız. Yani farkında olmadan olumsuz şekilde geleceğinizle ilgili konuşuyorsanız sizi mutlaka o bilinç dışı şeyiniz yanıltmayacak ve onu bir program olarak yükleyip alıp sizi o olumsuz düşündüğünüz şeye doğru, geleceğinize doğru götürecek. Olumlu taraftan bakar, olumlu taraftan düşünür de bu şekilde geleceğinizle ilgili bir hayal kurar, hedef koyar, hayallerinizle o koyduğunuz hedefin içini beslerseniz, doldurursanız, hekim olacak arkadaşlarım kendisini gelecekte, işte şimdi 8. sınıf, efendim önünüzde 4 yıl lise olacak, ondan sonra bir 6 yıl işte üniversite hayatınız olacak. Mesela şu yılın üzerine bir 10 yıl koyduğunuzda 2035 yılında 2035 yılının Mayıs ayında mezuniyet töreninde diplomanızı alırken, keplerinizi havaya atarken hayal edebilirsiniz. Hasta muayene ederken bir doktor işte şeye gittiğinizde bir hastaneye zaman zaman uğrayın, bir önünden geçerken bir sağlık kuruluşuna uğrayın. Orada efendim biraz böyle doktorları izleyin, hastaları izleyin. Tamam mı? Bilinç dışı dediğiniz yapınızı bu şekilde programlayın. Programlamaya gayret edin kendinizi. Geleceğinizle ilgili. Geçmiş artık dünde kaldı. Bitti artık. Geçmişle yapılabilecek bir şey yok. Şimdi şu anda mesela kendimizi kocaman böyle bir ok gibi düşünürsek, geniş bir ok şeklinde düşünürsek, içi boş bir ok şeklinde düşünürsek, şimdi diyelim ki o şimdi. Okun gerisi geçmiş, ön tarafı gelecek. Okun içini doldurmak sizin elinizde. Bunu istediğiniz şekilde doldurabilirsiniz. Yani lehinize döndürüp içini pozitif hayaller, hedefler oluşturarak pozitif şeylerle doldurabilirsiniz. Negatiflerle de doldurabilirsiniz.